Artık dördüncü periyottayız. MVP Etiler başlatıyor oyunu. Aslan'la. Aslan bıraktı pasını Ayaz. Aslan. Cenk. Cenk geldi. Döndü Aslan'a tekrar. Aslan yükseltti oyunu. Ege. Ege gönderdi üçlü. Öne geçirdi. Dördüncü periyodun hemen başında. 42-41 MVP Etiler üstünlüğü var şimdi. Ares Tokgöz. Ares geldi, döndü. Mehmet Asaf. Savunma Ayaz dokundu. Kerem Doğu bıraktı. İzdoruk. İzdoruk Mehmet Asaf. Mehmet Asaf geldi. Mehmet Asaf turnikesi olmadı. Ege aldı reboundu, bıraktı pası. Cenk'le çıkıyor yine. MVP Etiler. Cenk bıraktı. Ayaz turnikesi var. 44-41. Ares. Can Oktay. Can Oktay indi. Döndü Ares'e. Ares Tokgöz zorladı. Mehmet Asaf. İzdoruk. İçeriye tekrar Mehmet Asaf. Döndü, zorladı. Atış olmadı. Rebound savunmanın. Cenk de geliyor yine MVP Etiler. Cenk içeride. Turnike olmadı. Cem döndü geriye. Ayaz. Ayaz bıraktı Ege. Ege geldi. Ege turnikesi var. Olmadı. Ares Tokgöz aldı reboundunu. Ares. Ares uçum alanında. Ares bıraktı Kerem. Doğu üçlüğü var. Yine olmadı. Ayaz. İzdoruk. Paylaşılmayan top kararı geldi. Hocam MVP Etiler başladı periyoda. TED başlayacak oyuna. TED başlayacak oyuna. Paylaşılamayan top kararı sonunda hücum sırası Ted'in. Can Oktay. Can Oktay pası. Top en son yine Can Oktay'a çarptı. MVP Etiler başlatacak oyunu yeniden Ege. Ege bıraktı Cem. Cem pası araya girdi Ares. Yaptı basketi Ares. Öne geçirdi. Özür diliyorum. Biri indirdi farkı. Pardon. 44-43. Bir sayılık fark. MVP Etiler üstünlüğü var. Şimdi hücum alanına çıkarmayı başardı topu MVP Etiler Ayaz. Orta mesafede o stop Cem şatları çok başarılı Ayaz'ın. 46-43 skor. Ares bıraktı Can Oktay. İzdoruk. Can Oktay elinden kaçırdı topu.
Tekrar başlattı oyunu MVP. Pas terse Mehmet Asaf. İzdoruk bıraktı Can Oktay. Döndü pası. Kerem Doğu üçlüğü geldi bir kez daha Kerem Doğu. 46-46 beraberlik var. Oyunda mola geldi MVP'den. İkinci molası bu. 2,5 dakika geride bıraktık. Dördüncü periyotta daha uzun bir süre var. 7,5 dakika var maçın bitimine. Mola dönüşü MVP Etiler başlıyor oyuna yeniden Ege ile. Ege bıraktı Cenk. Cenk geldi. Cenk içeride. İndirdi pasını. Cem yükseltti. Aslan çevirdi tekrar Ege. Aslan. Aslan pası Cem. Cenk. Şut geldi Cenk. Olmadı çemberde seken top İzdoruk'un. İzdoruk. Ayaz faulü var. İlk faul bu. Dördüncü periyotta. Ayaz'ın ikinci faulü. Can Oktay. Ares Tokgöz. Ares. Ares geldi. Ares bıraktı Kerem. Kerem Doğu döndü. İzdoruk. İzdoruk zorlamak istedi Ares'e pası. Ares. Ares çekildi, gönderdi şutu. Ares olmadı. Mehmet Asaf çekti. Çok kalabalık orası, Mehmet Asaf kaptırmadı. Şut olmadı Mehmet Asaf. Cenk. Abi yıprandın orada, dönme artık. Çıkar pasını. Mehmet Asaf. Savunma yıprattı seni. Cem bıraktı Cenk. Cenk.
Cenk bıraktı bası tekrar Ege. Ege geldi içeri. Ege turnikesi yaptı basket Ege. 48-46 öne geçirdi yeniden MVP Etiler'i. Ares Tokgöz. Ares. Can Oktay. Can Oktay içeride olmadı. Ayaz aldı reboundu. Cenk geldi yine. Cenk döndü. Ayaz tekrar Cenk. Cenk gitti. Savunma dokundu. Top Cenk'ten oyun dışında. <laughs> TED'in tribünleri çoğaldı. Baksanıza dizilmişler oraya. Birazdan onları da anlatacağız. Çekeceğiz. TED 11 takımını. Can Oktay. Can Oktay geldi. Ares Tokgöz direkt üçlük. Kısa biraz. Ayaz. Ayaz içeride tuttu. Ege. Aslan. Aslan dondu. İçeride şut ve basket. Cem yaptı. 50-46. Can Oktay. Can Oktay geldi. Döndü Mehmet Asaf. Mehmet Asaf indi. Panya arkasındasın Mehmet Asaf. Navigasyon şey yapacağım. Armağan alacağım sana. <laughs> Yolu kaçırdın abi. Köprüden önce son çıkıştı orası. Cenk döndü Ege. Cenk tekrar. Cenk içeri indirdi. Cem yaptı basketi. Mola geldi. Farkı 6 sayı yaptı MVP Etiler. İki takımın da ikişer molası bitti. Birer mola hakları var. Geride kalan 4 dakika 55 saniyede ve 52-46 MVP Etiler üstünlüğü devam ediyor mücadelede.
Mola dönüşü Ares Tokgöz ve Can Oktay başlattı. Oyunu yeniden TED'de. Can Oktay. Can Oktay geldi. Can Oktay yaptı basketi. 52-48. MVP Etiler başlayacak oyuna yeniden. Süre niye akıyor? Düdük geldi benim duyduğum. Cenk. Cenk dondu terse Ege. Ege uçum alanında indirdi. İndirdiği yerde Emre kazandı. Emre geldi. Emre savunmaya kaybetti tekrar topu. Ayaz. Ayaz bekledi arkadaşlarını. Bıraktı Cenk'e. Cenk. Cenk gitti içeri. Emre geçirmedi. Steps kararı. TED başlayacak oyuna yeniden. Ares bıraktı. Can Oktay. Hocayla hocayla. Can Oktay. Can Oktay ve Ares. Ares Tokgöz. Ares pası Mehmet Asaf çember altında kaçtı. Savunma dokundu. Ares tekrar topun sahibi. Cem baskısı var. Ares. Ares dondu. İzdoruk. İzdoruk gitti. İndirdi içeri. Yine Mehmet Asaf. Yine şut. Yine olmadı. Cenk çekti. Cem'le çıkıyor. MVP Etiler. Tekrar Cenk. Ege. Ege gitti. Döndü pası. Cem. Cem pası. Cenk tekrar. Cenk şutu var. Olmadı. Ege ve Emre. İzdoruk iki kişi arasında kaldı. Yine faul düdüğü yok. Mehmet Asaf. Ares Tokgöz döndü. Ares. Ares zorladı. Ares bıraktı. Can Oktay yaklaştı. Şutu olmadı. Son 3 dakika. MVP Etiler hücum var. Yine İzdoruk girdi araya, kazandı topu Mehmet Asaf. <clears throat> Mehmet Asaf geldi. Ayaz karşıladı onu. Mehmet Asaf bıraktı. Can Oktay indi. Can Oktay yaptı. Biraz oynamaya başladı Can Oktay. Can Oktay gibi. Farkı 2 sayıya indirdi. 52-50 skor. Ayaz geldi. Ayaz döndü. Doruk yükseltti. Doruk diyorum, Aslan, özür diliyorum. Şut geldi Ayaz'dan yine. Ayaz'ın bu şutları çok başarılı.
54-50 farkı 4 sayı yaptı yine. Can Oktay. Ares Tokgöz. Ares geldi. Zorladı, döndü. İzdoruk Mehmet Asaf. Mehmet Asaf pası Emre dipte. Emre yüklendi. Emre turnikesi ve basketi var Emre. 54-52 farkı yeniden 2 sayıya indirdi TED. Ayaz. Ayaz pası yüksek. Araya giremedi Can Oktay. Cenk bıraktı. Cem pası yükseltti oyunu Aslan. Döndü terse Ege'ye. Ayaz. Ege. Ege pası yüksek Cem'e. Cem. Cem geldi. 3, 2, 1. Ayaz son saniye şutu. Olmadı Cenk. Cenk bıraktı Ege. Yine hücum MVP'nin. Kerem Doğu gelecek oyuna birazdan. Cenk bıraktı. Cem yükseltti. Ayaz yine son saniye Ayaz. Yine gönderdi şutu. Yine olmadı. Ares Tokgöz steps yaptı aslında şut çekerken. Kaçırdılar ayaklarını. Ares. Ares Tokgöz. Ares geldi, bıraktı Can Oktay'a. Can Oktay zorladı. Dondu pası içeri Mehmet Asaf. Mehmet Asaf şutu olmadı. Faul bekliyor TED. Oyun devam etti. Cenk geldi yine. Cenk içeride dondu pası Cem. Cem pası. Ares dokunamadı. Cem. Tekrar Cenk. Cenk indi. Mehmet Asaf karşısında şutu olmadı. Seken rebound Cem'in. İzdoruk yapıştı. Paylaşılamayan top kararı var ama hücum sırası MVP'nin. Mola geldi yine oyuna. Son molayı MVP Etiler aldı. Son molasını 39 saniye kala. Artık telafisiz saniyeler, süreler.
4 gündür maç oynuyorlar demiştim ya. Yorgun çocuklar, bir yaşta küçükler ve bugün bu takım bu takımın oynadığı gibi oynayamıyor söylediğim sebeplerden dolayı. Ama yine de kafa kafaya maç bitiriyorlar. 54-52 yenilseler de benim gönlümde TED tebriki alır abi. Ege. Ege. Ege üçlüğü geldi. Olmadı çemberde seken top tekrar. Cem yükseltti Ege. Ege 9, 8, 7, 6, 5, 4. Cenk. Cenk bıraktı. Ege zorunlu bir üçlük. Ege yaptı. Maçını bitiren bir üçlük oldu bu. <laughs> Mutluluk. Tebrikleri kabul ediyor. 57-52 fark 5 sayı, 16.9 saniye kaldı artık mücadelede. TED'in işi mucizelere kaldı artık. Kendi alanından başlıyor. Allah Allah. TED kendi yer alanından başladı. Çok ilginç. Ares. Ares geldi. Ares faulü var. Cem faulü dördüncü faulü oldu onda. Dördüncü periyot boyunca 4 faul yedi Cenk. 3 faul yedi Cem. Onların üstüne oynamadı TED. Kendi oyununu devam ettirmeye çalıştı ama basketbolun içinde bu şansları değerlendireceksiniz. Onun üstüne oynasalar eksik bırakacaklardı. Ares geldi. Ares turnikesi 57-54 yaptı skoru. Molası yok MVP'nin. Faul geldi. <clears throat> Sportmenlik dışı bekliyor ama Abi faul hakkı var TED'in. Bu faulü olsa ne olur, <laughs> olmasa ne olur. 1.9 saniye kalmış. Yapmayın artık, gerek yok. Ege. Ege pası yüksek. Ayaz. Maç sonu. MVP Etiler üstünlüğü var. 57-54 ile tebrikler.